Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir 195 Draft Challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Boom, direkt örneklerimiz geldi. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Sizlerden bir 15.000 like bekliyorum. Bildiğiniz gibi 194'e kadar başardık. Yeni hedefimiz 195. Like'larınızı yardırın bakalım. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Ve bu dizilişlerimizle maceramız başlıyor. Hocam 5'li hayatta olmaz. 4-1 4-1 bu da hayatta olmaz. Bu mu? Bu mu? MDO'muz da olsun ya. Haydi bakalım. MDO'lar genelde iyi çıkıyor dedikken hocam. Evet gençler, Malcolm'u oraya koyuyor. Wirtz'i buraya iyi biri çıkar. Marchisio ile başlayalım. Marchisio ile başladık MDO'da. Haydi. 96 Badiashile. Çok kritik. Gençler çöplerin içinden gözümüze parladı birden. 95 Cherki. Hadi hocam şuraya da bir 96, 97, 98 bir sürü kartlar çıktı. Nerede bunlar? Gençler 97'lik kartlar falan geldi. Ronaldo'lar geldi. Ama Onyekuru Galatasaray eski Süper Lig'de bir sürü takımda oynadı. Biz Clark'ı alalım. Bir stoper daha çağıralım. Haydi hoc. Oho. Boli dedik gençler ve bir stoper daha, bu da Jort gelirse zaten bir derdik, tak geliyor 97. Hadi hocam bir 97 daha çıldır. Evet 93 Hulmant geldi. Kalecimiz gelsin o zaman. 96 dondurma. Şampiyonlar Ligi kartı. Hop 96 Richarlison. Ve bir 96 daha gelir mi lan? Güzel. 93 Weidauer geldi gençler. Hiç fena değiliz. İki tane çöpümüz var. Geri takım akıyor. Fena değiliz. Hadi bakalım. Gönder dedik. 92 Allen. Direkt onu buraya alırız. Devam. Haydi hocam. 93. Lorente. Reis sen niye SL oynamıyorsun ya? Tamam. Devam diyoruz gençler. Hoppala. Martinez gelsin. Hadi hocam bir 96 daha ver ya. Bozma moralleri. Vuley 95. Abi hep sağ kanat geliyor ya. Oo bakın bak şimdi ne yapıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunların da yerini değiştiriyoruz. Hadi bakayım. Fena değiliz. Gönder hocam.
Evet, iki tane 90'ımız var. Bunu her yerde oynatabiliriz. Neufville olsun. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir 96. 97 Vini Junior. Huhu. Hadi hocam bir 97 daha gelir mi? Evet, bu biraz üzdü ya. Bu biraz üzdü ya. Son Heomanti Toro Foro Moro Win dedik gençler. 93. Cafu geliyor, o da yedeklere geçer. Hadi oğlum. 94 Belo geliyor. Yok mu şöyle bir 96'mız daha? Evet gençler, 87 Bruno. Hocam şuradan bir son kez. Son kez bir çıldırt adamsın sen. Di Lorenzo lazım olur, alalım. Ve son olarak da kaleciler geliyor gençler. Heyecanlı olacak. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi ilk turumuzda 194 ile başlıyoruz. Maalesef şu 87'yi çıkaramadık buradan. Ve 92 Pirlo da forvette burayı biraz çökertti gençler. Ama ilk tur için hiç fena değildik. Haydi bakalım ikinci tura. Ve gençler Bismillahirrahmanirrahim deyip ikinci tura geçiyoruz. Hocam dizilişlerimizi ver dedik. Çöp, çöp, fena değil, çöp, fena değil. Evet gençler, bu sefer MDO olmayanıyla akacağım. 3, 4, 1, 2. Haydi bakalım 93. Thierry ile başlıyoruz. Hocam şuradan bir. Bu sefer Badiashile kaçıp gelmedi. Ya hocam yapma işte böyle şeyler ya. Böyle şeyler yapma ya. Evet gençler 97 Pele. Hadi bir 97 daha bizi bir gaza getir oğlum. 94 Karaker. Bir stoper daha çağıralım gençler. 91 King. Biraz düşük kaldık. Ama buralar bizi coşturabilir. Bentancur gibi. Hadi hocam bir 96 daha. 91 Petit geldi. Hocam düşük gidiyoruz ya. 94 Rulli olsun. Fransa Ligi, Arjantinli. Hocam şuraya da bir 97 Ronaldo turuncu. Hocam bu adamın 97 kartı geldi. Uluslar Ligi turuncu kartı vermiyorsun ya. Ben de inadına Ronaldo'yu almayacağım. Daha iyisi gelecek. Hadi oğlum. Hadi oğlum, sağ orta sahamız. Oho. Ito geldi. Sol orta sahamız. Oho. Oo.
Grifo geliyordu gençler. Çok kötü oldu ya. Moral bozmak yok. Hadi bakalım, uçuracağız buraları şimdi. 1'de 1. Boscagli. Gönder hocam. 2'de 2. Ruben Dias. Bak turuncu kart geldi Uluslar Ligi. 3'te 3. Nüsken. Hadi hocam bir 96 daha. Hop. Hemen bir moral bozdu. Sakinleşelim şimdi gençler. Ruben Dias'ımızı buraya çekeriz. Boscagli'yi buraya çekeriz. Nüsken'i de buraya çekeriz. Hadi bakayım. Hadi hocam. Bir 96 daha verirsin bu kardeşine derken Williams geldi ama yapma işte böyle ya. Hadi ya. 90 Miedema. Evet gençler. Jort geliyor. Jort geliyor. Jort geliyor. 98! Oha! 98 ilk defa. 98'lik kartlar bile çıkmış hocam. Vermiyorsun, sen nasıl bir oyunsun ya? Evet gençler, Griezmann buraya, Pele ile de yer değiştirir. Hoba! Hadi hocam bir 98 daha ver be, şuraları yak geç. Hocam stoperimiz çok oldu ya. Evet gençler, sağ orta saha, sol orta saha lazım. Oo, Abedi Pele sol orta saha oynarım dedi. Gir abicim. Haydi hocam. Bir tane sağ orta saha ver. Evet, Lizarazu oynamıyor. Sar oynamıyor. Mecbur en güçlüyü alacağız gençler. Lizarazu. Son iki kartımız. Uf, 94 Vinicius Junior geliyordu. Ve kalecimiz gelsin. Haydi oğlum. Trafford. Gençler şaka gibi ya. Bu takım nasıl 95'i görmez? Sağ orta saha çıkaramadık gençler. Orası elimizde patladı. Ama yani burası nasıl 95'i görmez? 98, 97, 96, 96, 95, 95, 97. Oha ama ya. Şaka gibi gençler. Buranın çok rahat görmesi gerekiyordu 95'i. Ama göremedi. Şu 93 Henry ve özellikle burası bizi mahvetti. Haydin 3. tura. Ve gençler bismillah dedik, 3. turumuz başladı. Haydi bakayım. Oo, baba dizilişlerden biri geldi. Evet gençler, zaten daha iyisi yok. Haydi bakalım. Bununla tarih yazılabilir mi?
Dedik hocam hayır ya, hayır ya, hayır ya. En güzel yerlere koyma şunları ya. Neyse gençler, sorun yok. Stoperlerimizle başlıyoruz. 1'de 1. 97 Bastoni. Hadi hocam bir stoper daha. Oo, 2'de 2 Moreira. Hadi hocam bir stoper daha. Oo. Patladık. Şimdi sıra bu tarafta. Haydi hocam. 1'de 1. Hop 93. Bu hangi lig ya? Suudi Arabistan istemem. Hamer hadi oğlum. Bir 98 gelir mi? Uçur buraları. 96 Tadic geldi. Bir daha gönder diyoruz. Hocam nerede bu 98'lik kartlar? Hepsi çıktı ya. Martinez patates. Oho. Bruno Fernandes. Ve gençler bir isim daha çağırıyoruz. 95 Ankara geldi. Hadi hocam şuraya bir de bir 97-98. Moralleri düzeltirdi, gelmedi. Ve bir 92 çağırıyoruz. 94 Tolisso. Fena değil. İki tane çöpümüz var. Hadi bakalım toparlama vakti. Gönder hocam. 1'de 1. Nesta. Gir abicim şuraya. Hadi oğlum. Uçur buraları. Uçuramadı gençler. Bir isim daha çağıralım. Hoppala ve de cuppala. Zico geldi 94. Onu da buraya alırız. Ama çok düşük kartlar hocam ya. Bize 97'ler 98'ler lazım ya. Evet gençler, bir isim daha çağırıyoruz. 96 Marta. Hoş geldin Marta dedik. Hadi hocam şurayı da bir uçur. 96 Orsolini. Onu da buraya aldık ve şu an 193'teyiz. 4 tane 97 gelsin. Yapma hocam ya. Yapma hocam, 94 olduk şu an. Hadi oğlum. 96 teneke geldi. Evet, 96 tenekeyi de buraya koyarız. Gençler şu an 94, 194'üz. Hadi abim. Yapma be abim be. Düşecek be. Şurayı patlatalım gençler. Haydi oğlum. Hocam sen insan mısın ya? Sen insan mısın ya? Tek bir sorumuz var. Sen insan mısın ya? Hayır, ben bir oyunum, ben bir yapay zekayım diyor gençler. Yine 94 olacak.
Yine max 94 olacak gençler. Şöyle birkaç tane kötü oyuncumuzu direkt çıkaralım. 93. Sen de gir oğlum, 94. Vay arkadaş ya. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi neredeyse 195 yapacaktık ama şu 90'lık Nesta orayı bayağı bozdu. Yedeklerimiz de bayağı düşük. Bakın böyle 80'liklerin olmaması lazım yedeklerde. Biraz daha yüksek gitmesi lazım. Son tur. Ve gençler 1-2-3 olmadı. Son şansımızı deneyeceğiz bu bölüm ki. Neden olmasın diyeceğiz. İnanıyoruz, başaracağız. Haydi hocam. Şu çok güzel gençler ama 3-4-3 gelmiş kanatlı. Bu sefer bir onu deneyelim. Ve maceramız başlasın şöyle. Bu orayı mahveder, bu orayı mahveder, bu orayı mahveder, bu da orayı mahveder. Bernardo Silva ile başlarız. Bu sefer bir kaleci olsun. Haydi oğlum. 96 Domselar. Nasıl bir isimse. Sağ kanadımızı çağırıyoruz. 91 Pek. Hocam. Nerede bu 97'ler ya? 94 May.
Harika
Evet, sağ orta sahamız bir 96 gelir mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Sol orta sahamız bir 96 gelir mi? Hey ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Forvetimiz bir 96 gelir mi? 97 Olise. Hocam şu kartlardan biraz daha fazla versene, şekil değiştirenlerden ya. Gençler Olise geldi. Bir orta saha daha çağıralım. Haydi abicim derken patlıyoruz. Joao Neves. O zaman bir buradan bir yedeklerden, bir buradan bir oradan diye gideceğim. Totem yaptım. Evet Jort. Hadi hocam şimdi şuraya bir 97. Vakti geldi. 96 Chalobah. Hadi hocam şuraya bir 97. Turuncu kart. Lam geliyor. O zaman buraya bir 97 Ruben Dias turuncu kart. 92 deme, çok düşük bu bebeler ya. Bu bebeler çok düşük ya. Evet gençler, 94 Dun geldi. Şurayı da açalım. Haydi oğlum. Ya bu turdan bir cacık olmaz gençler. Çok düşük geliyor kartlar. Bu turdan bir cacık olmaz. Çok kötü geliyor bu kartlar. Bu totem de tutmadı. Bakıyoruz. 96 Catli geldi gençler. Ver bir 97 artık şu kardeşine. 96 Nelson Semedo. Şu turuncu kartlardan ne kadar az veriyorsun çirkef oyun.
Mostovoy geldi gençler. Bir daha patlatıyoruz. 97 Pele. Geç kaldın çirkef oyun. 96. Of, SLO çökük. Davis'i alıyoruz. Ve 96 İshak. Kalecimiz de gelsin 96. Hadi be. Ve son turda da gençler 94 geldi. Kimyamız da bayağı düşük kaldı. Bu Dumbra'yı yaktı. Burada bir tane 91 var. Burada bir tane 91 var. Yedekteki 96'larımızı oynatamadık. Ama gençler her turda 94'ü gördük. Yani şu kadar kaldı. 1-2 bölüme bence, hatta belki de gelecek bölüm bu iş bizimdir. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men. Pşş.